Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli, yapılışı kolay, yelek, hırka, süveter gibi birçok örgüde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Modelime öncelikle birkaç sıradan oluşan bir düz, bir ters, bir lastik örerek başladım. İlmek sayımız dokuz ve dokuzun katlarından oluşmaktadır. Yani her bir model için dokuz ilmek atıyoruz. Sonunda beş ilmek modele ilave ediyoruz ve istediğimiz sayıda da kenar ilmeği ekliyoruz. Ben şu anda birer tane kenar ilmeği ekledim. Ana rengimi mor olarak seçtim ve mor ipimden sonra, yani lastiğe mor ördükten sonra ara rengimle devam ediyorum beyaz ipimle. Modelin ön yüzündeyim ve ilk sırasındayım. Kenar ilmeğimi düz ördüm ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bir sıra şeklinde düz örüyorum. Lastiği örüyoruz. Lastikten sonra ikinci rengime geçiyorum. Siz hangi renkle yapmak isterseniz ve bütün bir sırayı düz örgü yapıp tamamlıyoruz. Evet, ilmeklerimizi düz örüp gelelim. Ön yüzden bir sıra düz ördüm. Şimdi modelin ikinci sırasında arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıramızı tamamlayalım. İkinci sırada ilmeklerimizi arka yüzden ters ördük. Üçüncü sıradayım. Örgümün ön yüzünde kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir sıra daha ön yüzden ilmeklerimi düz örüyorum. Toplamda dört sıra şeklinde yapıyoruz. Ön yüzden iki sıra düz, arka yüzden de iki sıra ters örüp modelimizi kurmaya başlayacağız. Şimdi bu sıramızda da ilmeklerimizin tamamını düz örelim. Dördüncü sırada arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra dördüncü kez, yani son sırası bu, ilmeklerimizi arka yüzden ters örüp tamamlıyoruz.
Evet, sıramızı tamamlayalım. Modelin arka yüzünden de bir sıra ters örüp geldik. Şimdi örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Lastiğimizi ördük. Ön yüzden ve arka yüzden toplamda dört sıra şeklinde düz ve ters örgümüzü bitirdik. Şimdi beyaz ipimi burada bırakıyorum. Tekrar mor ipimi alıyorum ve artık modelimizi ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Renk değiştirirken mutlaka kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Bu kenar ilmeğim bir. Kenar ilmeğinden sonra beş ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Toplamda beş ilmek ters ördüm. Önden bir sıra haroşa oldu. Kenar ilmeğimle birlikte toplamda altı ilmeğim. İpim arkada ve burada dört ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ters ördüm. Tekrar ipim arka tarafta bir, iki, üç, dört ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm ve mor renkli ipimle modelimizin ilk sırasını tamamladık burada. Arka yüzüne geldiğim zaman kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzden de bir sıra ilmeklerimizi düz örüyoruz. Hem ön yüzden hem de arka yüzden, yani ön yüzden ters örüyoruz. Arka yüze geldiğimiz zaman mor ipimizle ilmeklerimizi düz örüyoruz. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Örmediğim ilmekleri tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. Ön yüzde ters ördüğüm ilmeklerimi arka yüzde düz örüyorum. Mor ilmeklerimi düz ördüm. Tekrar örmediğim ilmekleri örmeden sağ şişime aktarıyorum. Mor ilmeklerimi arka yüzden düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve arka yüzden ikinci sıramı tamamladım. Şimdi mor ipimizde iki sıra ördükten sonra tekrar bırakıyorum ve alttan yine beyaz ipimle devam ediyorum.
İlk kenar ilmeğimi tekrar renk değiştirdiğim için ördüm. Burada mor olan ilmeklerimi de bu sırada düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, dört tane ördük. Burada bir tane bırakıyoruz ki ilmeklerimizin sağlı sollu yönlerini değiştireceğiz. Kenar ilmeğim arkasından da dört ilmek düz ördüm. Bir tane mor ilmeği bıraktım. Şimdi sağ şişimle ön yüzden iki beyazı alıyorum. Burada dört tane beyaz ilmeğim var. Sol şişimle de arkadan mor ilmeğimi alıp çapraz yaptım ve yerlerini değiştirdim. Öncelikle iki beyaz ilmeğimi örüyorum. Bir de mor ilmeğimi ördüm. Şimdi sağa doğru yaslamış olduk. Burada tekrar beyazlar ön yüzden gidecek, morlar da hep arkadan gelecek. Sol şişimle ön yüzden beyaz ilmeklerimi alıyorum. Sağ şişimle de mor ilmeğimi alıp yer değiştirdim. Öncelikle mor ilmeği örüyorum. Arkasından da iki beyaz ilmeği örüp modelimi burada şekillendirmiş oldum. Aradaki mor ilmeklerimden dört tane kaldı. Bunun üç tanesini düz örüyorum. Tekrar örelim. bir, iki, üç. üç tanesini düz ördükten sonra bir tane moru burada bıraktım. iki beyazı önden alıyorum. Moru da arka yüzden sol şişimle alıp yerlerini değiştirdim. Ve tek tek üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar bu iki beyazı ön yüzden alıyorum. Sol şişimle, sağ şişimle de mor ilmeğimi alıp tekrar bunların yerlerini değiştirdim. Ve üç ilmeği de tekrar tek tek düz örüyorum. Burada toplamda beş ilmeğim kaldı. Bir tanesi kenar ilmeğimiz, kalan diğer ilmekler de model için bir, iki, üç, dört tanesi modele dahil olan, bir de kenar ilmeği. Evet, bu şekilde de modelimizi şekillendirdik. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğinden sonra sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters örüyorum.
Evet, bu sıramızda ters örüp sıra sonuna kadar gelelim. Arka yüzden de bir sıra ters ördükten sonra tekrar örgümün ön yüzüne geliyorum. İkinci model için tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Bir sıra bütün ilmeklerimi ön yüzden düz örüyorum. İkinci modelin hazırlığı için bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüp geliyorum. Evet, sıramızı tamamlayalım. Modelin arka yüzüne geldim. Arka yüzden de ilmeklerimizi bir sıra ters örüyoruz. Sıramızı tamamlayalım. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Modelden sonra ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters örüp geldik. Şimdi beyaz ipimi burada bırakıyorum. Modelim için tekrar mor renkli ipimi aldım. Renk değiştirirken dediğim gibi kenar ilmeklerini mutlaka örüyoruz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra arkasından beş ilmeği ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ters ördüm. Kenar ilmeği ile altı ilmeğim oldu. İpim arkada ve dört ilmeği tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört ilmeği örmeden alıyorum. Burada kalan ilmeklerimden beş ilmeği ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Mor ipimizde de ilk sıramızı tamamladık. Tekrar örgümün arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Ön yüzden ters ördüğüm ilmeklerimi arka yüzden düz örüyorum. iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Ön yüzde örmediğim beyaz dört ilmeğimi tekrar sağ şişime aldım. İpimi ön tarafta beş ilmek düz. üç, dört, beş. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz ve bir de kenar ilmeği. Evet, ikinci sıramızda mor ipimizde tamamlamış olduk.
Mor ipimi burada bırakıyorum. Tekrar beyaz ipimi aldım. İlk kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra sonda bir tane mor kalana kadar ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Kenarda beş ilmeğim oldu. Şimdi ortada dört tane beyaz ilmeğim var. Bir tane de mor ilmeğim. Bunların hemen yerlerini değiştiriyorum. Beyaz ilmeklerimiz hep önden devam ediyor. Şişimin ön yüzüne bırakıyorum ve ikisini düz örüyorum. Arkasından da bir tane moru da düz örüp üç ilmeğimi de düz örmüş oldum. Sağa doğru yasladıktan sonra tekrar bu iki beyazı ve morun yerlerini değiştiriyoruz. Sol, sol şişimle ön yüzden beyaz ilmekleri, sağ şişimle de mor ilmeğimi ön yüze aldım ve ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci modelimizi de burada kurmuş olduk. Arada bir mor kalana kadar üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç. Bir tanesini bırakıyorum ve buradaki iki beyaz ilmekle mor ilmeğimin yerini değiştiriyorum. İç tarafa alıyoruz ilmeğimizi. Beyaz ilmekleri de dışta bırakıyoruz. iki ve üç. Tekrar bu iki beyazla arkasındaki mor ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Birinci sırada yaptığımız gibi tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. İlmeklerimi tek tek ördüm. Burada mor ilmeklerim kaldı. Bunları da düz örüyorum. dört, bir de kenar ilmeğim beş. Evet, modelimizi de bu şekilde şekillendirdik. İkinci modelimizde. Arka yüzden modelin son sırasında bütün ilmekleri ters örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar devam edelim. Modelin arka yüzünden de bir sıra ters ördük. Şimdi örgünün ön yüzüne geldik ve yine beyaz ipimizle devam ediyoruz. Ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters ördükten sonra mor ipimizi alıyoruz. İki sırada mor ipimizle örüyoruz ve modelimize tekrar şekil vererek devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Hem çok kolay, hem çok şık, hem de çok çabuk ilerleyen bir model. İsterseniz kız çocukları için, isterseniz erkek çocukları için yapabilirsiniz. Hem yetişkin hem de çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz kullanışlı ve güzel bir model. Yelek, hırka, süveter, battaniye, patik, e, bere gibi birçok örgüde kullanabilirsiniz. Şöyle örgümüzün arka yüzüne de bakalım. Arka yüzden de böyle güzel, temiz bir görüntüsü var. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.